Kızgın yufka yürekli Bekir'im. Çatma kaşlarını Allah aşkına. Kızma kimseye. Sıkma canını hiç. Çocukluğunda olduğun gibi vicdanlı ol. Askere git oğlum. Arkadaş edin orada. Komutanlarını dinle. Hayırlı evlat ol. Öyle kızma hiçbir şeye. Hep kızıyorsun. En çok da sen yoruluyorsun. Pes etme Bekir. Umutsuzluğa kapılma hiç yavrum. Ne olursa olsun. Nerede olursan ol. Başın hep dik olsun Bekir. Belada olsan bile oğlum.